Nauru, dünyanın en az ziyaret edilen ülkesi. Pasifik Okyanusu'nun uçsuz bucaksız sularının ortasında yer alan ve haritada küçücük bir nokta olarak görünen bu ülke, en küçük bağımsız cumhuriyet. Nauru, en erişilemez ülkedir. Her yıl ancak 200 kişi bu ülkeye geliyor. Burası dünyanın en az ziyaret edilen ülkesi, en yakın ülkeler bile buradan binlerce kilometre uzakta. Yakın zamana kadar bu izole adanın yerlileri o kadar çok zenginliğe sahipti ki, bununla ne yapacaklarını bile bilmiyorlardı. Bir zamanlar fosfat yatakları bakımından zengin olan Nauru, 1975 yılında dünyada kişi başına düşen gayri safi yurtiçi hasılatı en yüksek olduğu ülke haline geldi. Ancak bugün hiçbir meyve ve sebzenin yetişemediği, harap olmuş bu topraklarda, işlenmiş ve yağlı gıdalar norm haline geldi. Nauru, Dünya Obezite Federasyonu tarafından dünyanın en obez ülkesi olarak tanınmaktadır ve vatandaşlarının yaklaşık %60'ı obezdir. Dünya Sağlık Örgütü de Nauru'nun dünyadaki en yüksek sigara tüketim oranına sahip olduğunu bildiriyor. Videoyu izleyenlerin %99 bırakıyor, sen bırakmadın. Teşekkür ederim. Yoruma devam yazmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.